Bir zamanlar yeşil çimenlerin üzerinde rengarenk çiçeklerin arasında minik tavşan yaşardı. Minik tavşan gün boyunca enerjik ve neşeli bir şekilde çimenlerde koşar, zıplar ve oyunlar oynardı. Ancak bir gün minik tavşan enerji tükenmiş bir şekilde eve döndü. Annesi onun yorgun olduğunu gördü ve ona dedi ki, "Sevgili minik tavşan, her gün neşeyle oynuyorsun ama uykunu da ihmal etmemelisin. Uykun senin büyümen ve sağlıklı kalman için çok önemli" demiş. Minik tavşan annesinin sözlerini dinledi ve o gece yatağına erken gitmeye karar verdi. Yatağına uzandı, gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Dışarıdaki hafif esinti ve kuşların cıvıltısı eşliğinde minik tavşanın gözleri kısa sürede kapanmıştı. Ertesi sabah minik tavşan uyanarak enerjik ve neşeli bir şekilde güne başladı. Artık her gece erken uyuyacak ve her sabah dinç ve mutlu bir şekilde uyanacaktı. Ve o günden sonra minik tavşan sağlıklı bir şekilde büyüdü ve enerjisi hiç bitmedi. Onun en sevdiği zamanlar hem oyun oynadığı hem de derin bir uykuya daldığı zamanlardı. İyi uykular. Güzel güzel uyu, güzel güzel büyü, güzel güzel uyu, güzel güzel büyü. Her zaman her anında, en tatlı uykularda, hep yanında ben, ben varım. Her zaman her anında, en tatlı uykularda, hep yanında ben, ben varım. Güzel güzel uyu, güzel güzel büyü, güzel güzel uyu, güzel güzel büyü. Her zaman her anında, en tatlı uykularda, hep yanında ben, ben varım. Her zaman her anında, en tatlı uykularda, hep yanında ben, ben varım.